Van beşiktaşı neden çok seviyor? Van'da yirmi üç Ekim iki bin on bir'de yedi nokta iki büyüklüğünde büyük bir deprem olmuştu ve binlerce kişi evsiz kalmıştı. otuz Ekim iki bin on bir tarihinde Beşiktaş ile Sivasspor arasında oynanan Süper Lig maçında diğer büyük takımlar olaya sessiz kalmışken Beşiktaş taraftar grubu Çarşı bu felakete duyarsız kalmayarak çok anlamlı bir kampanya başlattı. Taraftarlardan atkı, bere, eldiven gibi kışlık eşyalarını stadyuma getirmeleri istendi. Maçın son düdüğü çaldığında binlerce Beşiktaş taraftarı tribünlerden sahaya atkı, bere, mont gibi eşyalarını attı. Amaç, bu eşyalar toplanıp Van'daki depremzedelere gönderildi. Bu hareket hem Türkiye'nin dört bir yanından takdir aldı, hem de Van halkının Beşiktaş'a olan sevgisini duygusal düzeyde derinleştirdi. O gün yaşanan bu dayanışma, Beşiktaş ile Van arasında duygusal bir bağ kurdu. Bugün hala Van'da Beşiktaşlı olmanın gururla taşındığı bir gerçekse, bunun arkasında bu tür anlamlı hareketler de vardır. Beşiktaş sadece bir futbol kulübü değildir. O yeri geldiğinde sahaya atkı atıp bir şehrin yüreğini ısıtan, kara kartal değil, karanlıkta kanat açan bir vicdandır. Adaletin, kardeşliğin ve insanlığın siyah beyaz halidir Beşiktaş. Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.